Bize ne anlatıyor? Bu filmde her sahnede Ellen'ı görmemizin nedeni her şeyin onun perspektifinden anlatılması. Gördüğümüz her şey Ellen'ın zihin dünyasıdır. Gerçek olan tek şey ise onun duydukları ve dokunduklarıdır. Örneğin kuşun rengi başta yeşildir ama Clayton mavi deyince kuş mavi görünmeye başlar. Çünkü Ellen öyle zanneder. Tüm karakterler de Ellen onları ne sanıyorsa biz de öyle görürüz. Ancak onları duyunca ya da dokununca gerçek kimlikleri ortaya çıkar. Clayton, çocukluk travmaları nedeniyle zihinsel olarak zarar görmüş bir birey. Ellen'ı hem fiziksel hem psikolojik olarak çaresiz bırakıp ona yardım eden kişi olmaya çalışıyor. Bu durum Münchhausen by proxy adı verilen bir psikolojik bozuklukla açıklanabilir. Bu rahatsızlıkta kişi bir başkasını hasta edip sonra ona bakarak kahraman olmaya çalışır. Clayton, çocukken geliştirdiği karakterleri canlandırma yeteneğini bu saplantılı oyunu kurmakta kullanır. Ellen'ın yeniden sahneye çıkması, onun karanlıkta bile kendi ışığını bulduğunun sembolüdür. Bu da filmin sonuydu.